Bizim Zehra'dır bu.
Aa, ne Zehra'sı ayol, ben buradayım ya.
Ay doğru ya, sen buradasın. Ben de kafamı kaldı.
Ay iyice burada bu bizim şey. Ay neydi bunun adı ya?
Aa, buyurun evladım.
Bak ihtiyar, bizi gangster filmlerinden tanırsın. Eğer bu vekaletnameyi imzalamazsan seni ne yaparız biliyor musun?
Betona gömeriz.
Aa, betona değil. Siz çamura gömün şifalı kaplıcalarda.
Polemik yapma. Bize polim yapanı ne yaparız biliyor musun?
Çiğneriz.
Ah, kuluçlarıma iyi gelir vallahi. Siz benim şu sırtımı bir çiğnesenize. Ay vallahi iyi gelir bana. Ah.
Dalga geçme. Dalga geçene biz ne yaparız?
Göbeğinden kan alırız.
Bak o iyi olur işte. Sülük yapıştırıp pis kanı almak lazım bu mevsimde.
Ya Hıdır abi izin ver tarayayım şunları ya.
Gördün mü bak, sağlık taraması yapıyorlar Arif'im. Doktor bunlar, doktor. Tara evladım, tara.
Tara!